Hicrette Hissettiklerim 2. Bölüm. Artık bir muhacirsin. Önce kendini yalnız hissedersin. Ama sana sahip çıkıp ensar olur kardeşlerin bu yabancı diyarda. Yeni birliktelikler ve yeni hizmetler gelişir Allah yolunda. Hicretin bereketiyle Rabbinden gelen yepyeni lütufları yaşarsın. Yeni dostlarla, kardeşlerle kucaklaşırsın yabancı ülkelerde ve yeni sevgiler üretirsin hicretin manevi atmosferinde. Sen hicreti, gurbeti yaşarsın, sılada bekler çocukların, sığınarak Allah'a, ana kucağında ve sensiz kalan ocağında buram buram özlem tüterler. Evinin bahçesinde, balkonunda her gün cıvıldayan serçeler artık daha bir yanık ve buruk öterler. Gurbet bu. Çoğu kez yalnız geçer zamanın, duygu yüklü olur neredeyse her anın ve hep yollardadır gözlerin. Her gün daha da artar sıla özlemin. Ararsın her yanda sevdiklerini, dostlarını, çocuklarını, aileni. Özlem duyguları sarar yorgun kalbini. Uzaklara, ta uzaklara taşır, kuşatır seni. Zaman zaman fırtınaya çeviren hasret rüzgarları eser, doldurur gönülleri ve bu rüzgarla kanatlanır sevgi gemisinin tüm yelkenleri. Hicret coğrafyasında, gurbet okyanusunda sevgi gemisi yol alır sürekli. Bu gemiye kaptan olursun yanık yürekli. Durmadan gidersin bu gemiyle ta uzaklara, çok uzaklardan bir kanat gibi açılan yelkenleriyle hız alırsın özlem rüzgarlarından. Güç kaybeder, zorlanırsın kimi zaman, hasret yükünün ağır bastığı an. Şartlar ağırlaşır, zorlaşır, azgın dalgalarla boğuşur ve yorgun düşersin. Özlemle için için yanarsın, sükût yuva kurar dudaklarına, ağlarsın.
Çok uzaktaki çocukların sıkıntılar ve sorunlar yaşar. Ulaşmak, sorunlarını çözmek istersin ama ulaşamazsın. Uyku uyuyamazsın, dertlenip üzülürsün. Çaresizlikten yüreğin sızlar, gözyaşlarına mani olamazsın. Nihayet bir umut limanına sığınır, sakinleşir, güç toplarsın ve yeni umutlar yüklenirsin bu limandan. Sürekli beslenirsin sevginin, imanın o tertemiz pınarından ve dünyaya yeniden doğarsın. Tekrar düşersin yollara, dalgalar zorlu, yükün ağır olsa da hizmete talip olursun yeni bir aşkla. Hürriyet, adalet, tevhid yolunda. Bu yolda ödediğin bedeller ve çektiğin özlemler, akıttığın gözyaşı, döktüğün ter, güç verir sevgiden kanatlarına, uçarak ulaşmak istersin ailene, yakınlarına ve bütün dostlara. Sevgini, selamını yollarsın en uzaklara. İşte bu sevginin, imanın ve özlemin yoğunluğunda bulursun kendini gurbetin kucağında. Hicreti, hasreti, hikmeti, rahmete vesile pek çok zahmeti, İmtihan içinde imtihanı, burukluğu, hüznü, giryanı hepsini bir arada, tüm boyutlarıyla yaşarsın orada. Bütün bunlar Rabbin için olursa ve sevginin zirvesiyle yönelirsen Allah'a, daha büyük bir istekle bağlanırsın sen ona. Yetersiz bulursun hatta ödenen tüm bedelleri Allah yolunda. Ve büyük bir haz duyarsın Allah için çektiklerinden. Bu haz hiç bitmesin dersin ve hizmet arzusuyla yarışmak istersin. Mücadelede, hayırda ve daha çok, daha çok fedakarlıkta. Ölüm gelip çatmadan koşmak, koşmak istersin. Hiç durmadan, yorulmadan ve yılmadan.
Güzel örneğimiz Resulullah ve ashabının çektiklerini, çok daha zor şartlarda gerçekleşen hicretlerini, ödedikleri büyük bedelleri, gördükleri ağır işkenceleri, işkence altında şehit edilenleri hatırlarsın. Kendi ödediğin bedellerin onların çektiklerinin yanında çok az olduğunu düşünür, büyük mahcubiyet içinde başını öne eğersin. Onlara büyük saygı, sevgi ve özlemle dua edersin. Her gün biraz daha ölüme yaklaşan ömrünü dolu dolu yaşamak istersin Allah uğrunda. Onun rızasına uygun olursa, yaptığın her fedakarlıkla yeniden dirilirsin Allah yolunda. Ödediğin bedellerle, yaşadığın hicretle öne çıkar sorgulama ve tefekkürün, yoğunlaşır öz eleştirin, daha da gelişir, olgunlaşır düşüncelerin. Ülkende ve çevrende sorunlar ağırlaşır, zulümat koyulaşır, zaman süratle akar, saçların, sakalların daha çabuk aklaşır ve ömrün kaçınılmaz sona biraz daha yaklaşır. Sen bunları anlarsın, hissedersin, Allah'tan geldiğini ve ona döneceğini bilirsin. Yaratılış amacını, kulluğu, imtihanı düşünür, dua ile Allah'a sığınırsın, sabır ve namazla yardımını istersin. Vakit gelip çatmadan, dünya güneşin batmadan, ahiret azığını arttırmak bakımından acelen vardır. Kısacık ömrün bitmeden, umudunu hiç kaybetmeden bir an önce daha çok salih amelle rahmetini kazanmak istersin Rahman'ın, kulluğunu sunarsın ve rızasını umarsın Yüce Allah'ın.